Aslında biraz bu süreci Ahmet Özer'in tutuklanmasına kadar götürmek iyi olabilir. Orada kent uzlaşısı bir suç olarak tanımlanmış bir saldırı gerçekleşmişti. O dönem şunu söylemiştik. DEM Parti ve temelde de DEM Parti'nin büyük bileşeni Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin yalnızlaşması gibi bir hedef var. Bir yandan da CHP'nin, daha doğrusu CHP tabanındaki halkın yalnızlaşması. Böylece de bu yerel seçimlerden sonra açığa çıkan AKP'nin artık ne Türkiye'de ne Kürdistan'da birinci sırada olmayışı haliyle de iktidarının sallanmaya başlamasının üzerini örtmeye dairdi. Yani bir alternatifsiz bırakma halkı, umutsuz bırakma, bir sistem içinde bir alternatif ortadan kaldırma meselesiydi. Başlayan süreci aslında böyle tarifleyebiliriz. Üzerine AKP'nin
Buyurun. Yani bu işi nereye kadar götürecek AKP? Çünkü hani eskiden Türkiye'de bir hukuk vardı en azından. <laughs> Şimdi tümüyle böyle hukuk dışı yani bazen hani Sayın Demirtaş söylemişti ya, aklınıza gelmeyecek şeyler yapacaklar bunlar demişti. Gerçekten artık ne tür çılgınlıklar yapabilirler sizce?
yani tabii dediğiniz doğru, bir çılgınlık, çılgın projelerinden biri daha AKP'nin. Çünkü CHP Cumhuriyet'in kurucu partisi. Bu saldırıyı sadece CHP yapmak yanlış olur. Birkaç gün önce Mümtazer Türköne'nin bir yazısı vardı. AKP masadan hemen kalkmak istiyor diyordu hatırlarsanız. Tabii ki Türköne'nin referansıyla yazdığında düşününce burada anlıyoruz ki çatlağı ve aslında sürecin önü çıkamaya çalıştığın öznenin temelde AKP olduğunu görmüş. Anlatılan bence gerçektir de bu arada. Bir masadan kalkamama ihtimaline karşı masadan kalkma sürekli zorluyor. Bir çözüm masasından kalkamadığı durumda da alternatifsiz bir pozisyonda, bir rakibi olmayan, kendi yerine gelecek başka bir iktidar alternatifi olmadan, halkın yönettiği başka bir güç olmadan masada kalmak istiyor ki kendisi iktidarda kalmaya devam edebilsin. Bunu biliyoruz. AKP'ye karşı seçim çalışması yürüttüğünüzde otomatik olarak darbeci oluyorsunuz örneğin. Çünkü onun iktidardan inmesini istediğinizde. AKP iktidarda kalmamalıdır dediğinizde darbeci oluyorsunuz. AKP'nin bugün ve Erdoğan'ın temel buradaki motivasyonu dikensiz gül bahçesi yönetemiyorsam o zaman dikenler başkasına bassın, yolayım ben bunları, burayı tarumar edeyim, benden sonrası tufan, herkes ne kadar ciddi olduğumu görsün. Yani yıkılan, yani sürekli olarak bir korku duvarı inşa etmeye çalışması ve bunun sürekli yıkılması gibi bir gerçeklikle karşı karşıyayız.
Evet.
Siyasi hamlelerinin bu anlamıyla AKP iktidarda kalmak açısından çok başarılı bir parti fakat yönetme açısından kötü bir parti, başarısız bir parti. Ve mütemadiyen korkuya sarılıyor. Bunu Gezi sürecinde gördük, bunu öz yönetim direnişlerinde gördük.
Bir şiddet ve korku sarmalıyla yönetmeye çalışıp başaramıyor. 15 Temmuz'da da bunu gördük. Tehditler kendisi ya da kendi dışında tehditler üzerinden. Ve bölgede de aslında temel hedeflerinden birisi de hegemon bir devlet olmak. Daha doğrusu AKP iktidarının hegemonyasını sağlayan bir devlete sahip olmak belki de. Haliyle de bugün Rojava başta olmak üzere en kolay yöneteceğini düşündüğü hiçbir yerde yöneten bir pozisyonda değil. Yönettiğini düşündüğü noktalarda da giderek eli zayıflıyor. Kendisinin iktidara getirdiği Şara'nın ciddiye aldığı güç kendisi değil. Ve bu onun kendi yaratmaya çalıştığı korku duvarına kendisi çarptı diyebiliriz.
Evet.
Ve bu nedenle de CHP'yi bu şekilde bir dizayn edip CHP'yi sindirip devam etmek istiyor. Bu noktada CHP şu an için
Peki bu yani AKP'nin şu an izlediği bu kayyum siyaseti, bu dizayn siyaseti toplumda nasıl karşılanıyor? Tamam, Kürdistan'da yaptılar, kısmen Batı sessiz kaldı. Yani Batı'daki demokratik güçler elbette ki ses çıkarttılar ama toplum genellikle görmedi. Yani sanki ona dokunmuyormuş gibiydi ama şimdi İstanbul'da kayyum atıyor. İşte az önce söz Ahmet Özer tutuklu, onun yerine kayyum atıyor ve başka belediye başkanları tutuklandı. Belki daha da tutuklanacaklar. İzmir eski belediye başkanı tutuklandı. Şimdi bütün bu baskı hareketi, bütün bu operasyonlar toplumda yani genel olarak halkta nasıl karşılanıyor Batı'da? Yani Batı'da makul gören kimse var mı yani yoksa?
yani bunun haklı olduğunu düşünen de var. Ama çoğunluk açısından bir saldırı. Fakat şöyle bir sorun var. Yani yapmaz dediğimiz her şeyi yaptı. Yapar bunu da falan diye bakılıyor. Yani AKP kendi icraatlarını halka alıştırdı. Bunlara ya o kadar çok çılgınlık yaptı ki, Sayın Demirtaş'a ben de atıf yapmış olayım. O kadar çok beklemediğimiz şey yaptı ki artık o da yapılmaz denilen. Haliyle bu da oldu, bu da geçer, devam eder. Bir kendi örgütlülüğüne güven. Örgütlü çünkü Batı, onu söyleyeyim temelde. Şimdi Kürdistan'da kayyum atandığında, işte plakasız arabalar dolaştığında, halk provoke edilmeye çalışıldığında hepsinde o örgütlülük bunu durdurdu. Fakat biz Türkiye'de böyle bir örgütlüğe sahip değiliz. CHP şu an Türkiye'nin birinci partisi olmuş olabilir ama belediye başkanları hapse girme korkusuyla AKP'ye geçerken kendi tabanının bir reaksiyon örgütlemesinin olanakları ortadan kalkıyor. Aslında böyle bir sorun var. Böyle bir şeyle karşı karşıya. Yani bugün CHP, yani işte CHP İstanbul İl Örgütü'nde bir kayyum atanıyorsa herkesin sokağa çıkması lazım. Bu bakın bence şeyden daha kötü, belediye başkanlarına kayyum atanmasının. Artık siyasi partinin doğrudan kendisini yönetmeye başlıyor.
Yani Gürsel Tekin örneğin İstanbul örneğinde konuşursak zaten bir müddettir başka parti arayışları içerisinde olduğu konuşuluyordu. Başka hesaplar olduğu konuşuluyordu. CHP ile arası oldukça açık ve sadece CHP üyeliği devam eden, halkta güvenilirlik anlamında karşılığı kalmamış bir ismi kayyum olarak atıyor. Yani şöyle demek isterim, Gürsel Tekin'in örneğin bu işte Dersim'deki ibadethaneler insanlarına dair tutumu da devleti, yani AKP ile özellikle çok örtüşüyor. Yani bunları da bakarak değerlendirmek lazım. CHP'nin şu an onu üyelikten atmış olması çok doğru bir adım. Kabul etmemesi lazım.
Ama bir de şöyle bir şey var yani, bir de şöyle bir şey var.
Buradan devam
Bu adamlar da çok pişkin. Yani devlet sizin partinize operasyon çekiyor. Sizi oraya kayyumuna atıyor ve çok pişkince bunu kabul ediyorsunuz. Yani bu Türkiye'deki yani çöküşün de, ahlaki çöküşün de bir göstergesi. Yani siyasetteki bu kırılma, bu dağılma, bu operasyonların yarattığı ahlaki çöküşün de nereye vardığını gösteriyor. Garip bir durumla karşı karşıyayız düşünüyorum.
diyebiliriz. Şimdi bizim mücadele geleneğimiz temelde ilkeler bütünüdür. Bizim içimizden de kimi birkaç örnek, yani az olsa da çıktı. Düşünün ki sistem içi bir partinin böyle çürük yumurta ne kadar çok çıkar? Yani biz mesela bunun halka karşı öz eleştirisini verdik. Kendi adımıza temizliğimizi yaptık, tutumlarımızı aldık. Çünkü biz bir mücadele ve ilke denkleminde yaşıyoruz. CHP açısından o hep kendini devletin sahibi olarak gördü. Yani ben eminim ki bu kayyum olmayı kabul edenler bu devletin kararıdır, devletle çelişik değildir diyerek gayet rahat bakıyorlar meseleye. Yüzleri kızarmıyor. Sizin dediğiniz gibi pişkinlik var ortada. Yani bu kayyumluğu kabul etmeleri şaşırtıcı değil. Biz ne bekleriz? Etik olan bir yerine kayyum atanmasını kabul etmiyorum. Ben kayyumumu kabul etmem. Bunun hiçbir yöntemi ve çözümü yoktur. Bu kayyum kararı geri alınmak zorundadır demesi bekliyoruz.
Evet.
Herhangi bir şey de gerektirmez yani. Şöyle söyleyeyim, herhangi bir çıkarından olmanı falan gerektirmeyecek kadar basit bir cümledir.
Evet. Peki bu operasyonlar konuştuğumuz 27 Şubat'tan bu yana başlayan ve devam eden demokratik toplum sürecini nasıl etkiliyor?
Ama
Bu barış süreci nasıl etkiliyor sizce? Burada süreci zehirleyen bir fonksiyona sahip mi bu operasyonlar?
tabii ki. Tabii ki. Yani bu CHP içerisindeki ulusalcılardan başlayarak CHP'ye yönelik bu masaya zaten oturmasın, komisyona girmesin propagandası çok yoğundu. Şimdi özellikle bu kayyumdan sonra hemen masadan kalksınlar ama.
Yani çok ilginç. Yani AKP saldırıyor, yüzüne barıştan CHP'nin çekilmesini isteyen alan var. Bu alanı sadece CHP tabanından bir kısım diye tarifleyemeyiz. Belli ki bunlar aslında iktidarın da trollüğünü yapanlar, iktidarın da kalemşörlüğünü yapanlar. Dediğim gibi biraz önce de konuştuk üzerine. Bu sürecin tek aktörü olmak gibi bir derdi var AKP'nin ve bunun da aslında temel nedeni masadan kalkabilmek istemesi. Kalkamadığı durumda da paralize etmek muhalefeti ya da mücadele güçlerini. Bu anlamıyla da CHP'nin bu oyunu açıkça gördüğünü düşünüyorum, CHP merkezinin. Özellikle bu nedenle de çok net tutum alıyor. Fakat ne kadar bunun iradesini devam edecek bilmiyorum ama CHP tabanını bölmeye yönelik bir hamle var CHP içerisinde. CHP'nin bölünmesi hamlesi belki bu bir sonraki adım olarak. CHP'nin 90'lardaki iç tartışmalarına derin bir şekilde tekrar dönmesi hedefleniyor olabilir. Hatırlıyorsanız CHP SP ile birleşmişti ve sonra tekrar bölünmüştü. O yüzden bu hedef olabilir ama masanın ayaklarının sallanması içinde bir adım olduğunu söylemek lazım. CHP'nin bu kadar ağır saldırıya uğraması kent uzlaşısından başlayarak Kürt halkının haklarını tanımasıyla doğrudan bağlantılı. CHP çok büyük demokrasi vaat edemiyor bize belki ama bu iktidara karşı durması için Kürt halkının haklarını tanımak gerektiğinin farkına vardı ve bunları savunuyor.
Evet.
Kürtlerin siyaset yapmasının meşruluğunu savunuyor. Siyasi operasyonlara karşı açıkça bulunup ses çıkarıyor. Bu AKP'nin kendi meşruluğunu daralttığı gibi istediği gibi bir hareket etme kabiliyetini sınırlıyor. Bu nedenle söylediğiniz şey çok doğru. Bir çözüm ya da barış süreci nasıl tariflersek adına bir sürecin kendisini sabote etmesinin yollarından biri de bu. Bir öncekinde Ceylanpınar'da bir provokasyonu yapmıştı. Şimdi çok daha büyük belki bir hamle yapıyor ve bu süreci götürecek önemli güçlerden birisini paralize ederek dışına atmaya çalışıyor. Bu noktada şöyle düşünmek gerekiyor. Bu yapılan şey aslında CHP'ye sahip çıkan halka yapılan bir saldırıdır. Yani CHP bugün ne kadar demokrasi açısından, kayyumlar açısından, halk açısından, Kürt halkı açısından neler yapmıştır? Bunlar çok yetersiz, azdır. Hatta şöyle söyleyelim, bazen saymak bile zor gelebilir ama CHP'ye sahip çıkan, CHP'de umut gören, CHP tabanında olan halkın siyasi temsil hakkı elinden alınmaya çalışılıyor. Nasıl Kürdistan'da kayyumlarla Kürt halkına bu yapıldıysa, Kürdistan halklarına bu yapıldıysa, bu nedenle bizim de durduğumuz yerin bu kayyumları kesinlikle reddetmek olması gerekiyor. Hiçbir şekilde bu
Yani o tam da bunu sormak istiyorum. Çünkü bazıları şöyle düşünebiliyor. Ya canım bunu CHP yapıyorlar, bizi neyi alakadar eder? Böyle mi düşünmek gerek yoksa adaletsizliğe karşı direnmek bir haktır. Bu noktadan hakkı hareketle Adaletsizlik kime yapılırsa yapılsın buna karşı durmak mı gerekiyor? Bu konuda DEM Parti'nin siz performansını nasıl buluyorsunuz? Yani kritik bir dönemdeyiz tabii.
Şöyle, bizim çok tutarlı bir tutum, biz çok tutarlıyız bu meselede. Yani hiç soru işareti götüreceğini düşünmüyorum.
Evet.
Fakat bu meselede sokağa çıkması, hayatı durdurması gereken CHP. CHP'nin bu çağrıları yapması gerekiyor. Biz tabii ki orada olacağız o zaman. Fakat CHP farkındaysanız şu an bu adımı atmıyor. Bu adaletsizlik meselesine de bir örnek vermek istiyorum. Belki çok uç bir örnek gelecek ama biliyorsunuz eskiden bu ülkede idam cezası vardı. Adli suçlarda da idam cezası vardı. Ama biz siyasi mahpusların idam cezasıyla katledildiğini gördük mütemadiyen. Çok seyrektir adli suçlardan idamlar. Yani misal herhangi bir suç için idam savunduğunuzda otomatik olarak aslında kendi haklarınız ve geleceğinize dair bir ambargo koymuş olursunuz. Bu da benzer. Uç bir örnek verdim, biraz belki bağlantısı gelmiş olur ama bugün burada yapılan bir örgütüne kayyum atama meselesini kendimizden uzakta başka birinin meselesi gibi görme şansımız yok. En nihayetinde o kayyumun aynı zamanda Kürt halkının aldığı siyasi tutumlarla ilişkili olduğu, Kürt halkının özellikle Kürt halkının mücadele dinamiğinin bir türlü bu devlet tarafından yenilmemesiyle, yenilemiyor oluşuyla alakalı olduğunu, haliyle Kürt halkıyla her temas kuralım. Bakın sosyalistler ağır saldırı altındadır bu coğrafyada, Türkiye sosyalistler. Bunun en ağır saldırı uğrayanlar kimlerdir? Kürt halkıyla mütemadiyen yan yana yürümeyi tercih ederler. Ama az ama çok yani güç açısından fakat tutarlı bir şekilde, ilkeli bir şekilde Kürt halkıyla yan yana yürüyenler saldırıyorlar. CHP'nin de uğradığı saldırının önemli bir kısmı Kürt halkının CHP ile kurduğu ilişki diyelim. CHP'nin Kürt halkıyla kurduğu ilişki demeyelim. CHP'nin Kürt halkını bir demokrasi çizgisine çekme hamlesinin sonucunda CHP bir saldırıya uğruyor. Bunun yine bizi vurmayacağını düşünmek açıkçası eksik bir okuma olur. Ve hani kimse şöyle düşünmesin, kara kaşına kara gözüne bir işte yaklaşımla değil bu. Siyaseten bir tutarlılık gereği bu kayyum atayabilmek bir il örgütüne, bir siyasi parti, bir sonraki adımının genel merkeze kayyum atamaya kadar gideceğini, bizim de kendi partimizin halen kapatma davasının devam ettiğini, geçmişteki bütün partilerimize kapatma davası açıldığını, bileşenlerimize kapatma davası açıldığını ve gelecekte belki bizim partimize de kapatma davası açılarak siyaseten yok edilmeye çalışıldığımızı hatırlayarak yaklaşmak lazım. Bize kayyum atayamayacaklarının farkındalar. Bu nedenle sürekli kapatma davası açıyorlar. CHP'ye kayyum atayarak bir sonuç alabileceklerini düşünüyorlar. Ama bu iki saldırının aynı yerden ve aynı sahipte geldiğini hatırlamak lazım.